Zeynep ve Murat, devasa aracın yanına geldiklerinde gözleri parladı. Hepsi, bu canavarla yapılacak yolculuğun ne kadar heyecan verici olacağını biliyordu. Arkadaşlarını aldıktan sonra, ekip çamur ve karla kaplı dağ yollarına doğru ilerlemeye başladı. Dağ yolu başlar başlamaz, araç gücünü ve dayanıklılığını göstermeye başladı. altı nokta yedi litrelik Power Stroke V sekiz turbo dizel motor, zorlu koşullar karşısında bile dört yüz elli beygir gücü ve dokuz yüz otuz beş L B F T torkuyla muazzam bir performans sergiliyor. Dik yokuşlar ve kaygan taşlarla dolu dar yollar, F iki yüz elli Lariat Transformer için çocuk oyuncağıydı. Ekip, çamur dolu çukurları geçerken araç hiç zorlanmıyordu. Geniş lastikleri ve dört çarpı dört çekiş sistemi sayesinde kaygan zeminde mükemmel bir tutuş sağlıyordu. Zeynep, sürüş modlarını ayarlayarak aracın performansını optimize ederken, Murat da aracın üç yüz altmış derece kamera sistemini kullanarak